Merhabalar arkadaşlar. Vakit kısıtlı olduğu için videoyu kırpmaya vaktim olmayacak. Hani dilim takılırsa böyle kusuruma bakmayın. Çünkü yeni coinler araştırıyorum. Biliyorsunuz hepiniz de sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Hani burada vakit çok önemli. Şimdi hemen dolarla ilgili düşüncemi belirteyim. Bugün neler anlatacağım. Yeni coinleri nasıl bulduğumu sizlere anlatacağım. Yani buradaki başarının nasıl olduğunu, dolarla alakalı ve bitcoin ile ilgili düşüncelerimi net bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle ilk olarak bugün Merkez Bankası'nın faiz kararında sabit tuttu. Biliyorsunuz, takiptesinizdir. Arkadaşlar dolarla ilgili hatırlar mısınız? Böyle bir 7 Haziran'da, bakın şurayı da açayım hatta. Burada da bir takipçimizin mesajı var. Onu da sizinle paylaşacağım.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Ben bugün sizlere
Arkadaşlar 7 Haziran'da bakabilirsiniz, aratabilirsiniz şöyle. Dolar TL'de hiç şaşmayan bir indikatör kullanıyorum ve o zamanlar ilk 16.8 hedefini vermiştim. Nokta şekilde geldi. Sonrasında 17.50'leri konuştuk ve bu süreçleri de konuştuk. Şimdi arkadaşlar doların önünde herhangi bir direnç kalmadı. Bakın zaten yeni zirveleri bir önceki zirvesine doğru gidiyor arkadaşlar. Hatırlar mısınız? Bu bölgede dolar 15'te 16 olacak, 17 olacak, sonra 20 olacak dendi, 25 olacak falan denirken burada 18.40'lardan doları çaktılar. Yine aynı sürecin olacağını düşünüyorum. Ben ilk etapta doların zirve yapacağını, 20-22 TL bandına kadar gideceğini ve buradan da arkadaşlar yani aynı şeyler konuşulmaya başlandığında bakın bunu not alın. İşte dolar 25 olacak, 30 olacak falan böyle televizyon haberlerinde arkadaşlar sürekli dolar pompalanmaya başlayacak. İşte dolar tarihi zirve gördü, dolar daha ne kadar gidecek falan demeye başlandığında arkadaşlar özellikle genellikle seçimlere yakın böyle şeyler yapılıyor. Bunu duymaya başladığınızda herkes dolara yüklenecek arkadaşlar. Dolar bir süre daha böyle sert bir artış yaşayacak ki zaten şu anda önünde bir direnç kalmadı. Sert artışlara gebe. Sonrasında arkadaşlar dolar satışa hazır hale gelecek arkadaşlar. O dönemde yine aynı şekilde burası olduğu gibi belki 20-22 TL bandından, belki birazcık daha üstünden çakılacağını düşünüyorum tekrardan arkadaşlar. Yani sizin dikkat etmeniz gereken şey, eşiniz, dostunuz, komşunuz, iş yerinde arkadaşınız konuşmaya başladığında buna dikkat edin arkadaşlar. Bu hiç şaşmıyor. Arkadaşlar tabii ki ben bu seviyeye kadar dolarlarımı hani tuttuğumu, şu anda dolarla alakalı fikrimi o zaman o dönemde belirttim ama şu an dolarla ilgili buradan alın ya da satın herhangi bir tavsiye veremem arkadaşlar. O sizin tamamen kendi kararınız. Ben düşüncelerimi belirttim. Bitcoin ile alakalı arkadaşlar en önemli noktalardan bir tanesi DXY. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şu Telegram kanalının ne kadar önemli olduğunu sizler hani artık daha iyi anlıyorsunuz. Telegram kanalında bu grafiği çizmiştim. Boğa bayrağı demiştim arkadaşlar buna. Ve bu boğa bayrağının böyle bir hedefi olduğunu söylemiştim. Buraya kadar geldi ve buradan azıcık yukarıdan aşağı saldı arkadaşlar.
Yani yeri geldikçe Telegram kanalında böyle eğitimler veriyorum arkadaşlar. Sizi hani diyorum ya boğaya hazırlıyorum. Ya bu yalan değil arkadaşlar. Boğaya hazırlıyorum. Yani boğaya kadar hem bakın bu ay içerisinde inanılmaz kazançlar elde ettik. Yeri geliyor kazanıyoruz. Yeri geliyor arkadaşlar eğitim alıyoruz. O yüzden Telegram kanalında sabırlı olanlar kazanır. Yani her gün coin bekleyenler değil. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar Bitcoin tarafında da son bir aydır hatırlıyorsunuz değil mi? 18.000 dolar geleceğini, o da profilimde sabitti. 18.000 doları şu özellikle 37.500 kırıldığında şuraya hemen burada da arkadaşlar şunu siz de yapabilirsiniz bu arada. Yani böyle bölgelerde bakın şöyle destek hattı çizip bu destek Bitcoin'de kırıldığında hatırlıyor musunuz burayı arkadaşlar? Böyle kırıldığında çok ciddi düşüşler olduğunu söylemiştim. Bu bölgeden sonra Bitcoin'de ciddi bir düşüş geldi ve 18.000 doları konuştuğumu hatırlıyorum. Sizler de hatırlıyorsunuz zaten arkadaşlar. Twitter'ımda bol bol var yani. Sonrasında bu bölgede bir trade alanı olduğunu yine beni Telegram'dan takip edenler, sabırlı olanlara söyledim. Birçok kişi dedi hocam çok güzel kazançlar elde ettik falan dedi. Sonrasında arkadaşlar ben coinler paylaşmaya başladım ve bu coinlerden yani gerçekten yani Türkiye'de ve dünyada bu 20-22 bin dolar bölgesinde bu kadar kazanç elde edebilen, hatta boğada bile arkadaşlar bu kadar kazanç yok. Onu da söyleyebilirim. Elde ettik. Şimdi Bitcoin ile alakalı ne olacak? Ne olabilir? Benim Bitcoin ile alakalı arkadaşlar şu kutucuk içerisindeki bölge içerisinde eğer buraya kadar gelip buradan retest yapıp yukarı giderse işte o zaman altcoin'lerin coşacağını düşünüyorum. Yani şu anda altcoin'ler açıkçası biz burayı değerlendirdikten sonra Bitcoin yükselirken çıkması gereken altcoin'leri şu anda düşüyorlar arkadaşlar. Bu bölgeden gelip retest yapıp yukarıya doğru hareket ederse 28.000 dolar bölgesine kadar arkadaşlar altcoin'leri taşıyabilir. Burada önemli olan hani buraya kesin gelecek mi bilmiyorum. Çünkü biz zaten değerlendireceğimizin fazlasını değerlendirdik. Bu bölgeye gelirse de 28.000 doların üstünde kalıcı olması gerekiyor. Hani benim beklentim burada kalıcılık sağlayamayacağını hala düşünüyorum. Yani buradan belki bir tık böyle fake atarlar, 30'a gider. Yani eğer şayet buraya gelirse ondan sonra tekrardan düşüş olacağını düşünüyorum. Zaten bir önceki videolarımda bahsettim, paylaştım. Tekrar üstünden geçmeye gerek yok. Yani yeni takip edenler için de eski videolarımı YouTube'da zaten çok fazla video, yeni yeni video çekmeye başladım. Eski videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim coinleri nasıl seçtiğime. Arkadaşlar bakın şurada işaretledim. Ben bir coin'i alırken şuna dikkat ediyorum. Öncelikle en temel dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi şu. Bakın arkadaşlar günlük grafikte 2020 KMD'den %50 kar etmiştik ki %140'ları gördü arkadaşlar. Biz %50'de sattık ama %140'ları gördü. KMD 2020'deki fiyatının da altında, bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Ben birinci öncelikle buna dikkat ediyorum ve en önemli şeylerden bir tanesi de benim aldırdığım yer. Yani ben şurada yaptığı en dipten %10, 15 yani maksimum 17, 20 arası tepeden ancak hani En dipten en tepeye %17'ler, %20'ler gibi alım yapıyorum. Neden diyeceksiniz? Yani en dibinden %50 yapmış coin'i size aldırırsam düşerse arkadaşlar ciddi sıkıntıya gireriz değil mi? Size zarar vermiş olurum. Ama ben buradan %10, %15 yükselmiş coin'i, yani onu bile almamaya dikkat ediyorum arkadaşlar, ama o şekilde bulmak da çok zor. Onu da söyleyeyim. Ben buradan %10-15 yükselmiş bir coin'i aldığımda düşse dahi, bakın şimdi bazı arkadaşlarımız ilk gün coin düşüyor. Ya ah vah ediyorlar arkadaşlar. Yani ama sonrasında hep gülen taraf oluyoruz. Buradan düşse bile arkadaşlar buraya geldiğini düşünelim. Piyasa kötü. Şu tepkiyi verdiğinde buradan zaten otomatikman biz buradan alıyorsak şu aralıkta nereden baksan yine %50 kar ederiz arkadaşlar. Birinci öncelikle buna dikkat ediyorum ve bu coinleri bulurken bakın NBS'de de aynısını yaptım. En dibinden %17-18 falan yukarıdayken almışız. Yani bunları bulurken arkadaşlar yine Rift'te de aynı %9'da buldum bunu da aynı şekilde arkadaşlar. Ve eski zirvelerine bakın. Eski zirvelerine bakın. Çok arkadaşlar dipteler ve onun dışında arkadaşlar bu coin'i incelerken hangi borsalarda listelenmiş? Öncelikle ilk listelendiği borsaya dikkat ediyorum. Yani ne kadar tepede ne kadar dipte, o borsaların çünkü listelenme fiyatları önemli burada. Ona dikkat ediyorum. Onun dışında arkadaşlar bu coinlerde şunu söyleyebilirim ki burada 3 coin paylaşıyorum. Herkes şu anda şey söylüyor. Diyor ki abi niye 3 coin paylaşıyorsun? 1 coin paylaş. Arkadaşlar ya ben bir coin paylaşsam, hatta adam şunu söylüyor. Diyor ki abi bir coin paylaşsan uzaya gider demek ki. Ya ben bir coin paylaşsam coin buradan aldı başını gitse, insanlar buralardan alsa sıkıntı olmaz mı? Çok sıkıntı olur. Ama 3 tane coin paylaştığımda 3'ü aynı anda belki %10, %15 yükseliyor ama sonrasında arkadaşlar bir şekilde gidiyor arkadaşlar ve bugüne kadar gitti. Arkadaşlar burada yaşananların hiçbirinde hiçbir takipçim mağdur olmadı. Hiçbir takipçim pump oldu diye bana şikayet etmedi. Şikayet edenler hep art niyetlilerdi. Hep böyle kötü niyetlilerdi. Hep kazananlar iyi niyetli benim samimi takipçilerim arkadaşlar. Yani düşünsene şu yükselişe bakın arkadaşlar. Yani biz bunu şuralardan paylaştık. Yani şu bölgelerden paylaştık. Buradan bu bölgelere kadar geldi arkadaşlar. %183'leri gördü. Yani bu ciddi bir başarı arkadaşlar. KMD'de %50, %140'ları gördü. NBS'de %225'i 3 günde gördü. Arkadaşlar yani şunu diyorum sizlere. Ben sizin yerinize bu coin'i araştırırken 100 coin araştırıyorsam 10'a düşürüyorum. 10 tane coin'i 3'e düşürüyorum. 3 tane coin'i belki bir sürü sayfadan araştırıyorum. Yani projesini araştırıyorum. Bakın bu coin'in ne kadar sert yükseliş yapabileceğini inceliyorum. Gerçekten gidebileceğini inceliyorum. Yani inanın arkadaşlar o kadar yorucu oluyor ki bazen hastalanıyorum. Gitmiyorum hastaneye. Geçenlerde işte sizin ile birlikte coin aldık.
Hastaneye gitmedim. Neden arkadaşlar? Sizin paranızı takip ettim. Herhangi bir sıkıntı olduğunda hani size zarar gelmesin diye araştırdım. Yeri geliyor arkadaşlar, ne diyorum? Arkadaşlar diyorum ki bakın ben coinleri sattım diyemiyorum. Ben bir coin'i sattım dediğimde ilk aldığım coin'i örnek veriyorum. X bir coin'i aldım dediğimde ben bu coin'i buradan kar edip sattım dediğimde o coin çakılıyor. Yani ben kar alın diyorum. Bakın kar alın. Mesela SC'de, Funda'da, işte bu yine aynı şekilde Rift'te ne dedim Rift'te? Arkadaşlar kar alarak gidin. Sonrası günlerde işte SC gitti arkadaşlar, karınızı alın artık, herkes karda. Funda ne dedim? Arkadaşlar piyasa kötüye döndü. Artık Funda pozisyonları sizi üzmeyecek derecede olsun dedim. Ve şunu da söylüyorum. Diyorlar ki arkadaşlar bir coin'i seçiyorum içinden. Arkadaşlar 3 coin'i seçin. Bir coin'i seçtiğiniz zaman hangi coin'in gidip gidemeyeceğini bilemezsiniz. 3 coin'i seçin ve bu 3 coin'den mutlaka bir tanesi %100 yapıyor, %50 yapıyor mutlaka demeyeyim de arkadaşlar. Hani olmayabilir ama bir tanesi gidiyor. O bir tanesinin karı zaten üçünün karına yeter. Siz kendi kafanıza göre belirlemeyin. Ben sistemi zaten buna göre koydum arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Bana bir coin al al aldır demeyin arkadaşlar. Şunu istemeyin benden. Adam diyor ki bir coin aldır. İşte o uzaya gitsin. Hepimiz kazanalım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben bir coin aldırırsam çoğu kişi mağdur olur. Yani ben de biliyorum bir coin aldır. %50 kar edeyim. Cebime paramı koyayım. Oh, ondan sonra satayım gideyim. Arkadaşlar bunu konuşabilecek, bunu şeffaf bir şekilde dile getiren hiç kimse yok. Onu söyleyeyim. Ben tamamen işimi dürüst yaptığım için bunu çok rahat bir şekilde dile getiriyorum. Tamam mı? Bu konuyu iyi anlayalım. Bunun dışında şunu da söylemek istiyorum. Takipçilerim, bakın arkadaşlar bir takipçimiz paylaşıyorum. Benim hakkımda kötü konuşan bir sayfayı paylaştı. Sayfayı söylememe gerek yok. Çünkü hiç kimseyi burada ben prim yaptırmaya niyetim yok. Şimdi şunu söyleyeyim. Benim takipçilerim şunu bilsin. Sayfasında beni değil arkadaşlar. Başka birinin dahi karalanıyorsa o kişinin işi yoktur arkadaşlar. İşsizdir. O kişi başarısızdır. Başarılı insanlar hiç kimseyi karalamazlar. Başarılı insanların başkasıyla işi olmaz. Yani o sayfayı takibi bırakın arkadaşlar. Sizi yani herhangi bir sayfa karalıyorsa başka bir sayfayı kesinlikle benim takipçilerimden tavsiyem şu: o sayfayı karalayın ve şikayet edin, çıkın arkadaşlar. Niye? Çünkü şunu düşünün ya. Ya bu sayfa demek ki başkasıyla uğraşabiliyorsa yani kendisi başarısız. Kimseyle hani kimseye faydası olmaz. Demek ki kendisi başarısız olduğu için başkalarını karalıyor. Benim vaktim oluyor mu? Benim hiç düşündünüz mü arkadaşlar? Hiç gördünüz mü benim birini karaladığımı? Göremezsiniz. Çünkü benim vaktim yok. Ben kendi işlerime odaklanmış durumdayım. Başarılı insanlar bunu yapar arkadaşlar. Bu konuda anlaştık mı? Kesinlikle başka yerlerde beni karalayanları gördüğü zaman takipçilerim üzülüyor ama üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü onların zaten amacı bu. Buradan prim yapmak. O yüzden onlara A harfi dahi deyip de buradan prim yaptırmam. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bunun dışında bazı takipçilerimiz şunu söylüyor arkadaşlar. Yani şu başarıyı niye paylaşıyorsun diyor. İşte niye tekrardan bunu paylaşıyorsun? Kendini niye övüyorsun diyor. Arkadaşlar ben kendimi övmesem insanlar beni nereden bilecekler?
Yani şu yorumlara bakar mısınız arkadaşlar? Herkes muhteşem yorum yapmış. Sözün bittiği yer. Mesela bakın arkadaşlar. Bütün yorumları burada seçmedim. Bakın. Yani seçmedim arkadaşlar. Girin bakın. Hocam sen Elon Musk'tan daha fazla roket fırlatıyorsun. Bir sürü yorum var arkadaşlar. Yani kral, işte helal olsun. Bir sürü yorum var. Yani bunlara robot diyenler var ya. Şaka gibi arkadaşlar değil mi? Robot diyen var yani. Yani bunlar tamamen çamur atmak işte arkadaşlar. O yüzden biz bunları gösterelim ki insanlar bize laf söylemeye korksunlar. Gerekirse hani ne kadar güçlü olduğumuzu o sayfalarının dahi ne kadar sıkıntıya girebileceğini görsünler arkadaşlar, değil mi? Yani burada da bir emek var. Niye paylaşıyorsun diyor. Birinci önceliğim şu. Benim emeğimi, benim başarımı paylaştığımda çekemeyen, buna ego ya da kibir diyen insanlar varsa beni takip etmesin. Arkadaşlar sabırsız, her gün coin beklemek için, her gün coin almak için benim sayfamı takip etmek isteyen varsa gitsin pump sayfalarında coinler paylaşılıyor. Oradan coin alsın. Sabırsız olanlar, Telegram kanalımda kendini geliştirmek istemeyenler beni takip etmesin. Beni boğaya kadar arkadaşlar, boğa sezonuna kadar abi biz senin dinleyeceğiz. Paylaştığın grafikleri anlamaya çalışacağız. Bize öğrettiğin formasyonları öğrenmeye çalışacağız. Yeri gelecek seninle coin'i alacağız ama bakın ben söylüyorum arkadaşlar, coin paylaştığımda böyle aç gibi saldırmayın diyorum ya. Yani coin paylaştığımda hepiniz böyle bir anda atlamayın diyorum. Bekleyin düşsün gerekirse diyorum. Ya buradan yükselen coin'de benim karım yok mu arkadaşlar? Benim daha fazla karım var, menfaatim var. Eğer ben çıkarcı olsam tek coin paylaşırım. İşte 3 coin paylaşmam, daha çok alın falan derim yani. Ama ben sizin için söylüyorum. Yapmayın bunu arkadaşlar. Paylaştık. O bir saat sonra alın, 10 dakika sonra alın. Yani 3 dakika sonra alın arkadaşlar. Yani ama bunu başaramıyoruz. Bununla ilgili fikriniz varsa söyleyin. Yani 3 değil 5'e çıkartalım diyeceğim ama 5 tane de coin'de de bu şekilde başarı sağlayamayabiliriz. Yani bunları düşünmek lazım arkadaşlar hep beraber. Yani biz beraber hareket edelim. Beraber her şeyi birlikte yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim sizlere. Bir tane takipçim, bunu söyledim ya arkadaşlar. Bütün takipçilerimin mesajlarına elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum. Herkese dönmem mümkün değil arkadaşlar. Binlerce mesaj var. Bunun dışında arkadaşlar zaten az önce coinleri nasıl araştırdığımı kısmen de olsa söyledim. Yeri geliyor buradan işte bakın formasyonları öğrettiğimi. Yeri geliyor arkadaşlar dolar analizi yapıyoruz. Yeri geliyor bitcoin analizi yapıyoruz. Yeri geliyor sabırla bekliyoruz. Birbirimizi destekliyoruz ve kendimizi boğaya kadar arkadaşlar hem para kazanıp hem de hazırlıyoruz. Şimdi burada önemli olan noktalardan bir tanesini daha söylüyorum arkadaşlar. Benim paylaşımlarımı arkadaşlar özellikle Telegram'dan arkadaşlar açtım. İstediğiniz arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz üye ekleme kısmından. Bunun hem size hem başka insanlara faydası var. Bu kadar çok kazandıran bir sayfayı paylaşmanız herkes açısından iyi arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bunları gereksiz gibi görmeyelim. Yani abi işte bunları niye paylaşıyorsun? Ya arkadaşlar bunları paylaşmak zorundayım. O zaman burada bu kadar kitleye, bu kadar insanlara nasıl yardımcı olabilirim ki bu kitle büyümesi? O yüzden Twitter sayfamızı, Telegram sayfamızı mümkün olduğunca etrafınızda paylaşın arkadaşlar. Takip ettirin. Telegram kanalımı başka gruplarda paylaşıp o gruplardaki insanların da katılmasını sağlayın. Ve en önemli şeylere geliyorum arkadaşlar. Burası bence önemli. Bakın arkadaşlar, bir takipçim bana diyor ki abi diyor işte şuraya diyor o işte şu kadar para attım diyor, şu kadar zarar ettim. O zarar ettiği yerde arkadaşlar diyorum ki Binance dışında yeri geliyor bakın ya bunu bile size arkadaşlar objektif bir şekilde söyleyen hiç kimse yok arkadaşlar. Ben görmüyorum. Belki vardır ama varsa da helal olsun yani. Sponsorlu paylaşacağım zaman, bir şey paylaşacağım zaman söylüyorum. Diyorum ki Binance dışındaki paylaşımlarımı yeri geliyor sponsorlu, yeri geliyor bilgi amaçlı paylaşıyorum. O yüzden Binance'in dışında bir coin paylaştığımda, bir grup paylaştığımda böyle dönüp de bana arkadaşlar şu kadar para kaybettim diyebileceğiniz miktarlarla girmeyin. Yani oraya giriyorsan göze aldın demektir. Yani neyi göze aldın? Ya paran 10 katına da gidebilir, paran 10 kat da düşebilir. O yüzden bunu söylediğim halde hala bana dönüp bunları söylemeyin. İyi takip edenler bunu anlamıştır herhalde. Yani sponsorlu ve Binance dışında coin paylaştığımda arkadaşlar sizi üzmeyecek miktarlarda alın. Yani ya da bilgi amaçlıdır deyip geçin arkadaşlar. Bunu bir kere daha söylüyorum. Yani bunları da daha şeffaf bir şekilde daha ne kadar söyleyebilirim? Üstüne basa basa söylüyorum. Arkadaşlar coinlerle ilgili bakın her şeyi şeffaf bir şekilde söyledim. Yani coin alırken nelere dikkat ettiğimi, yani istesem hani tek coin paylaşsam bunun benim menfaatim olabileceğini, bunu kimsenin söylemeyeceğini arkadaşlar. Bunu niye söylüyorum? Hani dediğim gibi arkadaşlar biz şeffafız. O yüzden rahat rahat söyleyebiliyorum. Diğer yandan da yaptığım paylaşımlardaki farkları görün diye, Binance dışındaki paylaşımlardaki farkı görün diye söylüyorum. Binance çok farklı çünkü orada daha yüklü alımlar yapabiliyoruz ama diğer taraftaki alımlar tamamen ufak miktarlarla yapılacak yatırımlardır diye söylüyorum arkadaşlar. Bunların dışında da arkadaşlar zaten bütün konuları anlattım. Yeri gelecek Telegram'da dediğim gibi sabırsız olanlar elenecek ama sabırlı olanlar, bakın geçtiğimiz ayda aynı sabırsız coin bekleyenler ayrıldı ama kalanlar şu anda bayram havasında. O yüzden bir kere daha üstünden geçmiş oldum. Hepiniz arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar umarım dinlersiniz. Çok uzun bir video oldu ama umarım sıkılmazsınız. Çünkü her şeyi aynı anda anlatabilmek çok zor. Ben de dakikalarımı ayırdım. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bundan sonraki videoları daha kısa çekerim. Hiç merak etmeyin. Ama bu videoyu sonuna kadar dinleyin lütfen.